Haydi Bismillah diye Mehmet'im yürüyelim. İnsan belli aşamalardan sonra ilerlediği zaman, levvameye yani geldiği zaman şuurlanma başlar. Yani insanın gerçek manada ilerlemesi, yani iç aleminin de tezkiye olmasıyla İslamlaşması, yani nefsin İslamlaşması yoluna girmesidir. Ondan öncekiler hep sanılmak ve zan üstünde kalanlar hayatı farklıdır. Ama bu kademelerden geçince insan ne oluyor, ne asıl değişimlere giriyor. İnsan tezkiye oluyor. Yani tezkiye nedir? İnsan bu kademelere ulaştığı zaman şu bilgiler kalbe akmaya başlıyor. Önceden inandığı şeylerin inanç olduğunu anlamaya başlıyor. O yüzden İslam'ın o inançların karşısında muhalefet gibi kaldığından dolayı bunları görmeye başlıyor. Nefsinin ne kadar e, şiddetli e, durumlarını artık müşahede edebiliyor Sofi. Nefsinin ne kadar e, bir, yani dilinin söylediğiyle kalbinin durumunu artık görmeye başlıyor. İşte insan tezkiye, terbiye e, yaşantısında e, bu şekilde bilgilerin e, yenilenmesine geliştiriliyorlar. Yani yenilenme yaşıyor. Çünkü inan, inandığı şeyler inanç olduğunu idrak ettiği zaman İslam'ın, Ehl-i Sünnet itikadın inancının ehemmiyeti doğar. Çünkü önceki inanç, inandığı, inanç yaptığı şeylerin yıkılması lazım. Bu şekilde adım adım e, tabii ki üstüne zikri makbul olacak. Tabii ki mürşidin irşad ettiği garantili olacak. Çünkü sanan ve zan yapan ne işitse üzerine alır, kaçamaz. Aklı çünkü nefsinin elindedir insanın. Nefsini zaten bilen Allah'ı bilir. Zaten onlar mutmain olmuş olanlardır. Öteki türlü insan e, sülükte yaşayacağı şeylerdir. O zaman ne oluyor insanın? Değişimi başlamış oluyor. Önceki bildikleri, yani e, hidayetten önceki, levvameden önceki hallerinden önceki, yani hidayetten önceki durumlarının e, yetişme tarzı, hakikatleriyle yüzleştirilme, hakikatlerine yüzleştirme başlar. İslam'ı kabul etmeler o zaman başlıyor. O zaman başlıyor. Yakınlık o zaman başlıyor. İrşad o zaman başlıyor. Ondan önce neydi? Sanan olduğu için sıkıntı yok. Yani sandığı için insan işi bitirmiş zaten. Onu da sanıyor. Çünkü sanan her şeyi, her yani her bilgide sanmak zorunda. Ama insan artık değiştiği zaman işler değişiyor. İşte insan tezkiye oluyor. İnsanın artık eski bildikleri yavaş yavaş düşüyor. Yenisi İslami.
e, İslami anlamları kalbe yerleşmeye başlıyor. İnsan o zaman e, nefs savaşı yapıyor. Çünkü nefis bırakmak istemiyor. Ondan önce zannediyordu ki nefsi de mümindi. Ama hakikati kapısına geçince artık sanma yasaklandığı için nefsinin e, mümin olmadığından yüzleşiyor e, Sofi. İşte o seyri sülükte insan böyle ilerler, Allah'ın rızasıyla yani tamamlayabilir, bu yolda da ölebilir. Ama bu yolda ölmek çok makbuldür. Yani büyüklerin de tavsiyesidir zaten. Ama ondan önceki kalırsan, geçemezsen o köprüden, o zaman insan hiç şey yapamıyor, ne derler ona. Hayalde yaşıyor. Bir masalda yaşıyor. Bir rüyada yaşıyorcasına. Çünkü zan, zanlar sanıyordu. Değil mi? Öyle. Ama buraya geçtiği zaman insan bu yakada işler değişiyor. Çünkü sanacak bir durumu yok. Net her şey artık görebiliyor. Net. Yani kendisinin bir önceki zamanda nefsten bir haber olduğunu anlayabiliyor. Kendisinin boş konuştuğunu, yani e, Allah için ölürüm dediği zamanların boş olduğunu artık uyanabiliyor. Çünkü artık insan kamiller kim onu da anlayabiliyor. Kamil olmayanlar kim onu da anlayabiliyor. Kamil yoluna girenler kim onu da artık anlayabiliyor. Yani insan artık değişiyor. Tasavvuf insanı bu şekilde değiştirir. Gerçek manada dindarlaştırır. Ama tabii ki taklitte caizlik vardır. Ama taklitte, taklitte e, çok dikkat edilecek unsurlar vardır itikada. Emin olmak olmaz. Eminsiz olmak olmaz. Her şeyi sanmak güzel bir şey değildir. Çünkü seni o zaman insan daha kolay kandırır. Bu yolda da şeytanın oyunları var, nefsin oyunları ve tuzakları vardır. Ama burada yar ve yardımcı da vardır. O yüzden burası sıhhatli oraya göre. Çünkü burada her şey nettir. İnsan ya satar ya da sadık kalır. Ortası yoktur. Diyelim.